Beşiktaş. Fener. En büyük, <gülüyor> <kim>? <gülüyor> <gülüyor> en büyük kim? En büyük kim koçum? En büyük kim? En büyük kim? En büyük kim? Koçum. Bir daha En büyük Beşiktaş. Aferin lan. Beşiktaş. <laughs> koçum benim. En büyük kim? En büyük Beşiktaş. Fener. Beşiktaş Vallahi Fener. Ben bir Aferin lan Beşiktaş. En büyük kim? Beşiktaş. Fener bak bir tane daha. Beşiktaş Aferin lan. <laughs> en büyük Beşiktaş. En büyük Beşiktaş. Fenerbahçe lan. En büyük Beşiktaş. Fenerbahçe. Beşiktaş. Siktir lan. Beşiktaş. Beşiktaş. Siktir <laughs> lan beşiktaş. Ee, eyvah. En, en büyük kim? Beşiktaş. Aferin, beşiktaş. Kim? Aferin koçum. En büyük kimmiş? Fenerbahçe. En büyük kim? Beşiktaş. Adam Sen söyle. Siktir lan. Beşiktaş. En büyük. Fener lan. Beşiktaş. Beşiktaş koçum en büyük. Biz siktir çek şuna. Siktir çek şuna. Siktir lan. Sen çek. Siktir lan. Hadi lan. En büyük kim? Koçum benim. Ben kübür abi. Sizin bu kübür En büyük kim? Kendisi desene, mi? Beşiktaş. Fener. fener desene, Fener desene. En büyük Fener. Çok siktir lan. En büyük Beşiktaş. Fener. fener diyor bu. Aferin, aferin. Aferin lan Aferin lan <laughs> En büyük kim? Beşiktaş. Bir Fener de. He? Fener desene en büyük. Siktir çekiyor. En büyük Fener. En büyük siktir lan. <laughs> <laughs> siktir lan. Siktir lan.